Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Ümit'in mahkeme salonunda herkesi tehdit etmesi ve ardından Feride'nin konuşması Ümit'in bir daha hapisten çıkamamasına neden olacak. En son Feride'nin mahkemede konuşmasından çok etkilenen Özlem, geçmişte abisinin zarar verdiği kadınları teker teker bulup abisinin bir daha hapisten çıkmaması için elinden geleni yapacak. Tabi bu yolda Emir de her zaman Özlem'in arkasında olacak. Fakat Ümit'in yakalanması onu asla durduramayacak. Çünkü Ümit'in tek amacı Tarhunları yok etmek ve bu yolda gerekirse canını bile verecek. Emir'in ise şimdiki amacı Ümit'in dışarıdaki kollarının hepsini kesmek olacak. Çünkü çünkü Ümit'in dışarıda adamları oldukça rahat durmayacağını biliyor. Ümit'in yakalanmasıyla Feride artık tekrar konağa dönecek ve konakta Cavidan Hanım, Melike Hanım her zaman Feride'nin arkasında olacak. Ve Feride'nin yaşadıklarını hepsini unutturmak için ellerinden geleni yapacaklar. Feride Ümit'ten şimdilik kurtulsa da Songül asla durmayacak. Ta ki Feride'yi konaktan tekrar gönderene kadar. Songül her ne kadar Feride'ye zarar vermek istese de Cavidan Hanım buna asla izin vermeyecek. Ve gerekirse Songül'e gereken dersi verecek. Narin ise Kemal'in Hikmet Bey'in vasiyetini araştırmaması için elinden geleni yapsa da sonradan gerçekler gün yüzüne çıkınca Narin de Kemal'in arkasında olup gerçeklerin peşine düşecek ve her zaman Kemal'in yanında olacak. Tabi Kemal yeni bölümlerde Narin sayesinde Hikmet Bey'in de gerçek vasiyetini ortaya çıkaracak. Tabi Songül'ün ne kadar kötü biri olduğunu ve vasiyette sahtecilik yaptığını anlayacak. Ve Kemal ve Narin sayesinde Songül'ün de kötü yüzü ortaya çıkacak. Tabi Tarhunlar da Songül ve Ümit'ten şimdilik kurtulmuş olacak. Ve Emir, Ümit'in Feride'ye yaşattıklarını teker teker unutturmak için elinden geleni yapıp yeni bölümlerde Feride ile hayatına yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Tabi Feride de Emir'in bu çabalarını gördükçe ona bir şans vermeye karar verecek. Tabi bunu duyan Ümit çılgına dönüp Emir'i yok etmek için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.